The girl them skill arty. Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our girls. Five billion and forty naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Thunderball say, well, I'm on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom.
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz abi? Çay için çay. Çay için. Ah, soğuk soğuk havalarda çay iyi gider abi. Şuradan ses verelim ya. Ses duymuyorum arkadaş ya. Allah Allah. Forza seksen iki çıktı ama ben beşi oynayacağım abi. Forza seksen iki çıktı. Ben dördü oynuyorum. beşi oynayacağım dedim demin herhalde. Kulaklarım yanılmış duymuyorsa. Subaru var abi elimde.
Bağırma lan milletin içinde!
Plaka sıkıcı. Ya küfür değil, sıkıcı kesinlikle.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şu sesi duymak istiyorum. Sürttürürüm böyle. Sürttürürüm böyle, akıllı ol. Şöyle oynayayım bir de. Biliyorsunuz İngiltere'de neredeyiz aman ha. Tövbe estağfurullah, küfür ettiriyorlar. Arabanın sesi içten daha çok geliyor. Şöyle bir sollama. Sakin ol dallama.
Ne kadar komik.
Hadi abi. Bu ses çok ya. Kendi sesimi duyamıyorum ya. Yani duymayayım da. Ses çok abi. Sonbaharı bekle dedi bana. Bir dedim şey olsun, ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Dur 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 dur. Hata hata hata. Toparlayamadık. Götü toparlayamadık şurada. Bak şimdi. Burada fren abi. Fren tamam. Götü toparladık burada. Bir drift drift drift. Oh mükemmel ito. Tut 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 tut. Dur lan oğlum, bassana. Bassana gaza.
Aa, sikeyim.
Dur.
Pat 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 pat. Navigasyonum da var. Yanımdaki orospuyu mu dinleyeceğim, beni mi dinleyeceksin? Ananı sikeyim. Keşke hayatta da öyle geri sar olsa. Geri sar olsa Van der. Oh. O ses ne lan?
O ses neydi lan? Bacımın kızlık zarını patlattılar.
Abi demiş ki ünlü düşünürümüz. Işıkları demiş kapattık. Bizi bulmak isteyen demiş kendini yak. Ne diyor lan? Hayır. Ben nereye döndüm? Yanlış bir tuşa bastım. Ben çok geri geldim galiba. Evet. Döndük ya. Kaç defa dönelim? İnşallah vurmam demiştim oraya da. Yağladım. Oo, sese bak, sese bak. Dört tekerim, çok şekerim.
Ne kadar komik.
Bastım. Yarışı başlatıyorum abi. Gacı yaptım. Kıvırcık bir gacıyım. Ojemi sürerim üstüne. Yarış etkinliğini başlat abi, tabii başlatmaya geldik yani. Ananı sikeyim. üç iki bir alışkanlık kalmış kafada. Çarpı amına koyayım, çarpa çarpa git. Kötüyüz ya. Ne diyorsun? Şöyle vu tu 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 diye gidemiyoruz. Sonuncu muyum ben? Oğlum bir düzelemedim lan. Hadi güzelim. Ananı sikim, arkamda adam.
Biz bunları geçemeyeceğiz ya. Çok zor. Ama şöyle şöyle hareketler sal, deli deli hareketler.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Bir de önüne kırdık mı onların? Bir daha önüne kırdık mı? Tamam. Hadi oğlum. Hadi oğlum, geçtik bunu. Hem adamı geçtim hem adamı geçittirdim ama oraya çarpma be gülüm ya. Bende bende. Şu şimdi fren basacak, ben şimdi fren basacağım. Ih dedim. Güzel. Beni geçmesine izin verme. Hadi bunu da geç. Tamam. Çok kötü. Ananı sikeyim. Kontrol noktasından mı geçemedim ben? Ben şuradan mı geçemedim? Neredeki kontrol noktası? Şu mu? Geçememişizdir abi.
Sikeceğim yapacağınızı şey.
Götümüzdekiler baksana, nasıl geçelim kontrol noktasından. Ay tavukları ezdim amına koyayım. Katil Chucky oldum. Oğlum bir düzel lan. Allah'ıma bir şükürler olsun. Toprağı öpeceğim şimdi. Geçtik yani. Benden sana bir akıl, aklın varsa tek takıl.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Ana Noel dayı var lan arkada. Alkışlarsın tabii böyle. Böyle alkışlarsın. Adam ol. Öyle abi işte yani. Her zaman dediğimiz gibi dört tekerim.
You've made the cut for the Horizon autumn season. Bad news Obviously, is that it doesn't start until autumn. You don't mind sticking around, do you?
Sonbaharda işte. Neymiş bu sonbaharda sonbahar? Sonbaharda sonbahar. Neymiş bu sonbahar?
Hey, I owe you big time for helping me out earlier.
E ne?
Meet me here. I want to repay your favor.
Buluşuruz anam. Ne iyiliği yaptım ki ben sana? Onu bile hatırlamıyorum yani. Ama buluşuruz. Ne demiştik? Dört tekerim, çok şekerim.
In two hundred meters, turn left. Turn left. Turn left.
Oh, arabam çizildi. What?
In two hundred meters, turn left. Turn left.
Hayır. Çarptım mı? Bir tık çarptım gibi. Beni sollamaya kalkıyordu, böyle götünü keserim.
four hundred meters, turn left.
Ah, kafam.
Turn left. In two hundred meters, turn right.
Burada keskin bir dönüş.
Turn right.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey, çizildi, bir şey yok. Duvar fazla yamuktu da orada. Ondan. Kesiverdim ucunu. Ah! Az daha giriyor, ağlıyorduk ha. Ay kafam. Aleykümselam. Ben kazandım deminki yarışı. Selamun aleyküm. Oğlum ne odaklandım lan. Full odağım lan şu an. Gidiyor. Geliyor. Geliyor. Ananı sikeyim. Ah, ananı sikeyim. O ananı sikeyim. Tamam. Yok yok bir şey yok.
In four hundred meters, turn left.
Ne sağa ne sola baktım, geçtim. Yaklaştık.
Turn left.
Geldim belli olsun diye yaptım bunu. Bunu geldim belli olsun diye yaptım.
You're not gonna believe this.
Buna inanamayacaksın. Film yapımcıları bu evi bir set olarak kullanmak için satın almıştı.
Film producers bought this house to use as a set, but when filming wrapped, they just left it.
Ama çekimler bittikten sonra evden ayrıldılar.
I had a word, and you know what?
Karşılığı olarak evi karşılığı bana mı bırakıyorlar?
They said you could have the house for free as a
Yok amına.
Hayırdır oğlum?
thank you for your work on the movie.
Niye bırakıyorsunuz lan evi bana?
Excellent. Well, since this one's on the movie company, here's the keys.
Oğlum ev verdiler lan.
This is where your threads are stored. Your wardrobe is like a map of your career. So the more you get
Ayarladı. Ev niye verdiler oğlum bana? Bir tane. Allah Allah. Anlamadım yani. Enteresan ev verdiler ya. Sen kalbinde batan güneş, ben yollarda çilekeş dedi resmen ya.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Araçlarım şu çok güzel, beğeniyorum şu aracı. E, araçlarım tamam. Garaj maraj istemiyorum ya.
Shorty, shorty, baby girl, I'm a girl.
Sonbahar geldi galiba. Nasıl da anladım ama zeka. Oyunda bir sonbahar telaşı var. Herkes sonbaharda sonbahar. Sonbaharda sonbahar.
Wow, look who made it to the autumn season. You are this close to qualifying for the next round of the Dirt Racing Series. You should come back to Tarnhouse, it's completely different in autumn.
Oğlum ben söylüyorum dört çekerim çok şekerim diye. Şimdi geliyorum sana.
Hey,
Fren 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 fren.
All red and gold.
Mekana böyle girelim istedim.
Just looked at the countryside.
Her şey ayarlanmıştı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Fantastic. Well, obviously I have, but right now, right here, while you were doing that, some of us were still here doing our jobs, actually.
All right.
We'll be taking you right through the new season with more drum and bass anthems, Horizon.
Bana yarış başlat. Yarış yarış.
So stay tuned.
So, I should probably let you know that the mud will be real slippy out there because of all that rain we've been getting recently.
Başla başla. Konuşma başla.
Same course, totally different drive.
Oh. Gidiyoruz abi. Kaptan Kellos var. Abi gidiyoruz. Şuradan böyle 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 böyle. Vura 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 vura. Kıra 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 kıra. A, tost oldum. Beni aldılar araya.
Tost oldum. Tost yap. Oğlum bu yine deminki yarışla aynı değil mi lan? Aynı sanki ama. Ah be, adamı hızlandırdık ya. Sulu mulu ama bu sefer çamur mamur var. Yine adamı hızlandırdık. Bir daha vurursam artık onun ko- kar- kocası olacağım yani. İyi, güzel. Yandan ittirdik onu. Kukumber, salatalık var önümde. Oho, onu da ittirdik. Güzel oldu. Böyle yapmak lazım abi. Yapacak bir şey yok yani. Onu sikeyim, ne oluyor lan? Ay ay ay. Ay ne oluyor ya? Ay hızlanmadı herif lan. Son anda frene bastı. Çarpacaktım ona. Adam benim planı anladı. Gidiyorum abi gole doğru. Şuradan geçe geçemeyeceğim şuradan galiba. Tamam, gidiyorum. Az kaldı. Az kaldı, az kaldı. Arkamdan tozumu alırsın oğlum böyle işte. Basıyorum. Hem arabaya gaz veriyorum. Şöyle bir yanaşırsam tamam. Aa, adam yaklaştı bana. Adam yaklaştı. Seriden yaklaştı. O zaman riskli dönüşler. <laughs> Araba battı, çamur oldu full her taraf ya. Güzel. Birincilik mi geliyor? Geliyor mu? Kötü dönüş yaptım burada. Ayarlayamadım, dönemedim yani hatta. Oho, birinciyiz ya.
Adamlar daha yarışı bitiremiyor. Yarışı yarışı. Öyle bir kaz verdim ki beyinleri döndü. Yap kızım dansını. Alkışlayacaksınız tabii. Noel bir, anneyim, kro bir, dayıyım, ayı. Lok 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 lok.
What a drive! Woo! Oh, we'll have you in round two of the dirt racing series. Thank you very much. It doesn't matter if you've already done this route. The fans will keep coming back for more. You'll get noticed, and it'll help you qualify for the next round. It's a win-win.
Hey, Rockefeller. Welcome to the Horizon Autumn season.
Adım da Rockefeller.
My team are helping me find our most influential rookie to compete in the next showcase. Want it to be you?
See you later abi, ne yapayım? Yarış yarış nereye kadar?
Convince me.
Biraz da evi, masayı falan toparlayalım.
Beck tells me you're in round two of the road racing series.
Ikea'dan sipariş vereyim.
And Joel